Diyoruz abi işte.
Aracımız 4 çekerde ilerliyor.
Onlar kalmış mı, ne yapmışlar?
İşte araba burada. Çıkmış.
Onlar geri geri geliyor Mustafa galiba araba, değil mi?
Aa, onlar şey takıyorlar.
Dur diyor, park et diyor Mustafa.
Aynen. Geri dön diyor.
Duruyoruz. Evet, macera devam ediyor.
Bu yol bizi niye itiyor buraya doğru ya? Ya Allah! Hadi bakalım koçum.
Kaydırdı arabanı sağa kay, sağa sağa karlı yere. Dur.
Geç dayı sen.
O da görmüyor. Ondan da bu cam buğulu full.
Aynen. Elleme, o da geçsin şimdi. O da geçsin. Hiç kımıldama, kımıldama oraya. Kımıldatma seni.
Bu tarafı çok
Devam yola.
Bak gördün mü, Navara kaldı, biz geçtik.
Yola devam.
Sinan abi.
Onlar gidip gelmiştir belki ya.
Yok çıkamadı ya orada, uğraştı uğraştı da.
Yola devam. Ekip tam gaz devam.
Bizim ekibimiz ailemiz.
Evet, karı görüyorsunuz arkadaşlar. Lastik boyu. Lastik boyu kar. Araba beline kadar.
Bunlar zincir takacaklar galiba.
Bunlar burada mangalcı.
Bunlar mangal yapacak. Baksana. Bunlar keyifçi. Aa, direksiyon tutmaktan sıkıyor direksiyonu.
Aynen oğlum, bir de şey ya.
Kara direksiyon bir de.
Şoförümüz Neon Gayrimenkul Mustafa.
Her yerde.
Her yerde. Buraya kazımışlar vallahi, yeri bildim burada.
Bakın arkadaşlar. Arabalar
Arabalar.
bir yerde. Şu önümüz bak oğlum Mustafa.
Şu geniş, şu rampaya bir çıkan baba da.
Aşağı he. Evet, aşağı bence salma aşağı artık. Burada burası iyidir.
Şuradan döneriz işte, burada yapmışlar bir şeyler. Dur bakalım gidelim azıcık daha ya.
Bence gerisi geri çıkması sıkıntı olur sonra Mustafa. Aşağı inme oğlum.
Tamam oğlum.
Önünde.
Sen yan koy arabayı bırakma canım.
Tamam böyle kal.
Kullanacak mı?
Ya kullanabilirsen kullanırım da burada kullanmam ya. Kaydırır falan. Ama sevdim ben. O şey daha büyük olsa ama çok büyük giden araba vardı ya büyükler markette.
Evet.
O çok kar büyücü gibi o.
Aynen. Evet.
Evet ama o bile kayıverecek sandım.
Kaydı onunla kaydı komple.
Kaydı ama arka arka gidiverecek sandım.
He? Efendim?
Sen onlara yardım edin de oğlum. Şey, bir yandan ayarlayın.